Evet, sırada estetik var. Estetik dediğimiz zaman bakalım Ergin Yücel bize neler anlatacak.
Rinoplasti burun estetiği diye Türkçeleştirebileceğimiz bir ameliyat. Burnun biz artık rinoplastiği hani içi ve dışı olarak ayırmıyorum açıkçası. Ben buruna komple bir yapı olarak bakıyorum. Dışarısı kötü olup içeride işlem yaptığımızda eski usul septoplasti dediğimiz bizim o burundan kemik alınması, et alınması işleminin yapıldığı takdirde ideal nefes almanın zaten yeterli olacağını düşünmüyorum. Onun için artık rinoplasti burnun içiyle dışıyla baştan dizayn edilmesi, yeniden şekillendirilmesi ameliyatı bizim için. İlk görüşme olarak tanımladığımız hastanın muayenesi, değerlendirilmesi ve hastayla o beklentilerin karşılaştırılması olayını ben bu ameliyatın en önemli kısmı olarak tanımlıyorum. Çünkü hasta karşımızda bizim ne beklediğini en güzel şekilde ifade ettikten sonra biz de o hastanın değerlendirmesinin ardından burnu şekliyle, içindeki yapılarla kabaca bir değerlendirip sonra hastaya ne verebiliriz? Eğer hastanın beklentisi ve bizim yapacağımız müdahale onun bir paralellik gösterdiği takdirde biz ameliyat ve ameliyat sonrasında daha ideal sonuca ulaşabileceğimiz bir süreç yaşayacağımızı düşünüyoruz. Onun için ilk görüşmede karşılıklı özellikle güven olayı, özellikle hasta ve hekim arasındaki o bağ kurulabiliyorsa bizim için daha kolay bir süreç başlıyor demektir. Ama bunu sağlayamadığımız takdirde maalesef hani ameliyatımız ne kadar iyi geçerse geçsin, ameliyat sonrası süreçte hastanın hekime karşı bir güvensizliği olmuşsa en ufak problem, en ufak süreçteki aksama hem hastayı hem bizi üzecektir. Onun için o ilk görüşmede biz ideali sağlayabilirsek sonuçta daha rahat ediyoruz. Hastayı kabaca değerlendirip ve beklentiler, yani ben özellikle onun altını çiziyorum. Hastanın beklentisi ve hekimin hastaya ne verebileceği, bu hususta bir konsensus sağlandığı takdirde ideal bir sonuç alınacaktır diye düşünüyorum. Yaygın olan görüş her yüze uygun, kendi yapısına uygun burun yapmak. Hani artık fotoğraflarla gelen hasta sayımız azaldı. Çünkü hani yüz yapısı herkesin farklı ve hani biz onu diyorum, bence biz plastik cerrahlar olarak biraz daha yüze bütüncül bakıyoruz. Hani yüz, burun, yanaklar, dudaklar, kaş, göz, alın, bütün bir kemik yapısı, üstündeki yumuşak doku, kaslar derken üst üste çok şeyi üst üste koyup öyle değerlendiriyoruz. Sadece burun odaklı bakmıyoruz. Zaten bizi biraz belki diğer branşlardan ayıran Özellik bu. Hani biz göz kapağına da yeri geliyor müdahale edebiliriz. Yana müdahale edebiliriz. Dudağa, çeneye, burna hepsine birlikte bir müdahale edip hani hastayı öyle değerlendirebiliriz ki bazen hasta sadece burun için geldiğinde ben yüzüne yanağına dolgu yapalım, üzerine göz kapağına müdahale edelim diye ekstra önerilerimiz de olabiliyor. Çünkü yüz bir bütün, yüze bir total 100 puanlık bir şey veriyoruz. Ben öyle diyorum. Her birinden 20 puan işte burundan, 30 puan göz kapağından, 20 puan kaştan şeklinde bir sıralama yapıyoruz. Ve orada nereden ne kaybetmişsek böyle bir puanlamayla hastaya hani puan kazandırabilecek yerden biz size müdahale edelim ve hani şu size daha uygun olur. Yani burun içinde spesifik düşündüğümüzde cilt yapısı, kemik yapısı, kıkırdak yapısı herkesin farklı. Maalesef o fotoğraf getirdiğimizde o fotoğraftaki kişinin yüzü, cildi her şeyle farklı bir insanın biz burnunu size uyarlamamız çok zor. Ki bunu yapmaya kalkıştığımızda zaten maalesef çok ideal sonuçlara ulaşamıyoruz. Ulaşacağımıza inanmıyoruz ki onun için hani biz o şeyi sağlayıp hastayla o güven olayını sağlayıp ona biz zaten ideali öneriyoruz. Hastamız da eğer zaten kabul edip bize güvenirse ona gereken güzel sonucu sağlayacağımızı düşünüyoruz. Kabaca aslında hani şeylerimiz, anatomik yapılarımız belli. Hani ben burnu hastaya onu söylüyorum. Burunda 3 temel dokumuz var. Cilt, kıkırdak ve kemik. Ciltle ilgili açtıktan sonra cilde yapacağımız çok bir şey yok. Çok sınırlı. Belki burun kanatlarından biraz çıkartım yapıyoruz. Onun dışında ciltle çok uğraşmıyoruz. İçeri girdiğimizde de kıkırdak ve kemik yapılar var. Kıkırdak ve kemik yapılardan da ana uğraş alanımız kıkırdak yapılar. Kabaca 5 parça kıkırdak yapımız var. Açıkçası temel şey bunların şekillendirilmesi. 3 aşağı 5 yukarı hani bütün hastalarda aynı şeyi yapıyoruz ama fark o ayrıntıda gizli. Hani çünkü milimetrik bir alanda çalışıyoruz. Oradaki yapımız santimetrelerle ölçülen bir şey değil. Hastalarda fark eden bu oluyor. Hani o hassasiyet, o sabır, hani bizdeki o estetik nosyon farkı oluşturan o oluyor. Her yüze göre bakış, yani estetik bakış diyoruz, estetik nosyon diyoruz. Milim alıyoruz, tekrar bakıyoruz. Milim alıp tekrar bakıyoruz. Dikiş atıyoruz, dikişin gerginliği, gevşekliği fark ediyor. Orada farklı kılan oradaki milimetrik çıkarımlar, dikişler ve şeyler ama en sonda yine bir şekilde bizim o estetik nosyonumuz, aldığımız şeyle size orada en ideali ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii genel bir standart şeyler var. Hani burun ucunun açıları, hani olabildiği kadar dorsumun, burun sırtının aşağıda veya yukarıda olması. Hemen hemen insanların yüzüne, gözüne hoş gelen bir yapı var aslında. Biz de 3 aşağı 5 yukarı yine yüzünüze en uygun şekilde o şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Onun için bir standardımız maalesef yok. Teknik olarak da hani kabaca açık ve kapalı olarak belki tanımlıyoruz. Açık teknikle kapalı teknik arasındaki fark da sadece şu gözüken cilt kısmında burun ucundaki kesinin olması ve olmaması. Tabii farklı artıları eksileri mevcut. Ama biz burunda sonuçta dediğimiz bir süreç var. 5-6 aylık bir sürecin sonunda burun tam şeklini alıyor diyoruz. Tekniklerde işte kapalı teknikte biraz daha az ödem, az şişlik oluyor ve daha hızlı toparlıyor. Açık teknik biraz daha geç toparlıyor. Yalnız açık teknikte daha net anatomik yapıları ortaya koyup daha ideal şekillendirme sağlayabiliyoruz. Kapalı teknikte bu biraz daha şey ama bu tercih olayı her hekimin farklı. Sonuç olarak biz ideal şeye ulaşıp ulaşmadığımıza bakıyoruz açıkçası. 6 ay sonra ideal sonucu sağlamışsak bizim için tekniğin bir yerden sonra çok bir önemi kalmıyor. Her ameliyatın riski olduğu gibi bu ameliyatın da var. Hani kabaca genç sağlıklı bir hastada çok ciddi bir riskimiz yok. Ama anestezi alacak. Biz hani bu ameliyatı lokal uyutmadan yapmıyoruz. Anestezi altında yapıyoruz. Ben hastalarıma söylediğim rutin şey odur. Bütün hastalarıma bu ameliyatın en büyük riski ne derseniz anesteziyle, o narkozla ilgili hayati şeyler. Onun dışında hani bizim oradaki kanamamız, çok büyük damarlarımız, sinirlerimiz, şeylerimiz yok. Hani akma, kokma, enfeksiyon bu tür şeyleri çok ciddi oranda beklemiyoruz. Çok ağrılı bir ameliyat mı? Değil. Ameliyat sonrası genel olarak hastaların böyle bir stresi oluyor. Şişlik, morluk bunlar erken dönemde gördüğümüz problemler ama hani böyle ciddi çok şiddetli ağrılar beklediğimiz bir ameliyat değil. Her ameliyatta olduğu kadar ufak tefek sızlama şeklinde bir süreç ilk 1-2 gün oluyor. Tamponlarımız oluyor. Artık tampon çekmek, tampon efsanesinden de hemen hemen kurtulduk. Silikon tamponlar var artık. Çok kolay bir şekilde yaklaşık birkaç saniyelik bir müdahaleyle tamponları çıkartıp alabiliyoruz. Bir hafta içerisinde de genelde sargılar, atelleri, alçıların hepsini çıkartmış oluyoruz. Günlük hayatına hastamız dönebilmekte, iş hayatına dönebilmekte. O şekilde bir ameliyat. Biz zaten başlangıçta da söylediğim gibi hani burnun artık Şekil ve solunumunu ben kendi adıma ayrı görmüyorum. İdeal bir şekil sağlandığı vakit solunum yolunu da içerisinde tabii biz girdik miydi septum dediğimiz o burnun çatısının direğini oluşturan yapının eğriliği, bunu düzeltiyoruz. Burun eti dediğimiz yanda konkalar, bizim konka dediğimiz yapıları koterize ederek, yakarak veya bir miktar çıkartarak, küçülterek hava yolunu daha net hale getiriyoruz. Yine burunda gözükmeyen valve dediğimiz yapılar var. Solunum yolunu oluşturan, solunumun daha rahat olmasını sağlayan. Bu da burun yapısının dışarıdan gördüğümüz bu ideal açılar, işte burnun aşağıda veya yukarıda olması burun ucunun, bunlardan etkilenen yapılar. Burnun şeklini ideal bir hale getirdiğimizde zaten bu valve'ler de ideal şekilde çalışır hale geliyor. Sanal şeyler gözüken bir kapakçık şeklinde değildir ama herkes bilir, hani şöyle yaptık veya böyle yapınca daha rahat nefes alıyorum şeklinde zaman zaman hastalarımız söyler. Biz bunu <clears throat> kalıcı bir şekle getiriyoruz burnu şekillendirirken. Hem görüntü olarak hem nefes olarak da ideal şekle gelen bir burunda tabii ki daha rahat nefes alıyor. Uykusuz, uyku problemleri, halsizlik, çabuk yorulma, konuşmayla ilgili problemler, horlamayla ilgili problemler, birçok şeyi birlikte bertaraf edebilmekteyiz rinoplasti ameliyatıyla. Bizim kabaca bir her türlü yara iyileşmesi bir yıl deriz ama bunun ilk 6 ayı daha kıymetlidir. Bunun için de bu süre geçerli. 6 ayın sonunda şişlikler, ödem, o ideal şeklini alması bizim için 6 aylık bir süreç. Hastaların ifade ettiğim hep şudur. Hani burada keserken biz büyük damarlarımız yok ama ince sinirler, damarlar mikro düzeyde bir sürü yapıyı biz kesip harpazlıyoruz. Burun kıkırdaklarını, kemik yapıları hepsini kendi içerisine bir ayırıp yeniden şekillendiriyoruz. Bu arada bunların tekrardan yapışıp tekrardan ideal bir dolaşım sağlanması biraz zaman alıyor. Ben bunu hep şu örneği veriyorum. İnşaat gibi düşünün diyor. İnşaatta kaba duvarın örülmesi bir aydır. Artık çok hızlı, 2 haftadır. Ama bir evin, bir dairenin bize teslim edilmesi bir yılı buluyor. 1,5 yılı buluyor. Niye? İçeride elektriği, suyu, tesisatı, dolabı, kapısı, penceresi derken birçok işle uğraşılıyor. Burunda da aynı şekilde. Maalesef biraz sabır. Yani erken dönemde hocam burası böyle mi kalacak, burası böyle mi kalacak? Bu 6 aylık süreci, sabır sürecini ideal şeyle tamamlarsak o sonucumuzu daha net bir şekilde görebilmekteyiz. Hastalarımıza söylediğimiz bu oluyor. İlk bir haftalık erken dönem morluklar, şişlikleri atlattıktan sonra ondan sonraki süreç yaklaşık bir 6